Merhaba değerli yatırımcılar ve sevgili dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni gelecek iki tane halka arzı detaylı değerlendireceğiz. Yani bunlara ne olur, yatırım yapılmalı mı, almalı mıyız, süreç nasıl işleyecek, bunları konuşacağız. Güzel bir video olacak. Videoya başlamadan önce değerli dostlar, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve çevrenizdeki dostlarla, merak edenlerle paylaşmayı unutmayın. Bu bizim biliyorsunuz ki en büyük motivasyonumuz. Yani sizlerden bir ücret vesaire talep etmiyorum bu videolar karşılığında. Gerçekten hani şu an trade edebilme imkanımız var ama biz burada video çekiyoruz. Bunun karşılığında da sizlerden tek beklediğim bu arkadaşlar. Aynı zamanda sosyal medya adreslerimiz Twitter ve Instagram BrokerNK, Telegram BrokerNK Borsa Analiz. Telegram BrokerNK Borsa Analiz kanalında kaplardan, haberlerden, önemli şeylerden, bilgilerden yararlanabilirsiniz. Twitter tarafında da hisse analizleri, takaslar, AKD paylaşımları ve burada da günlük destek ve direnç noktaları uyarıları gibi durumlardan yararlanabilirsiniz. YouTube kanalımız zaten her şeyden yararlandığımız yer. Bunu hatırlattık ve şimdi asıl konumuza gelelim. Gelmeden önce tabii kısaca bir borsa değerlendirmesi de yapmak istiyorum. Bugün oldukça düşük hacimde başladık borsamızda ve 10.840'lara doğru bir çekilmemiz var. Ve bunu zaten sabah da söyledim Twitter adresim. Ve bu beklentimize karşılık da yaptığımız en büyük uyarı şuydu biliyorsunuz. %30 %50 aralığında altın S1 sertifikasıyla hedge yapabiliriz. Yani burada kendi riskimizi minimize edebiliriz. Elimizdeki portföy gerçekten güzel bir portföy. Bugün de öyle bir derinleşen bir satış söz konusu değil. Allah'a şükür taban giden şirketlerden değil. Gayet güzel kümülatifte kar eden şirketlerimiz oldu. Hatta zarar açıklayıp da kâra giden şirketlerimiz bile oldu. O yüzden şu an iyi ilerliyoruz ama riski minimize etmek benim için en önemlisi. Çünkü para kazanmak kolay değil. Bunu korumak daha da zor. Bunu ben elimden gelince sizlere her mecrada, bütün sosyal platformlarda sunmaya devam edeceğim. Endeksle ilgili değerlendirmem bu. Gelelim asıl konumuza. Halka arz tarafı ne oldu, ne olacak, ne yapmalıyız? Evet arkadaşlar, yeni iki tane şirketimiz var. Bunlar Pasifik Holding ve Vakıf Faktoring. İki tane firma, birbirinden bağımsız tabii ki şirketler, sektörler. İkisinin de şöyle bir genel değerlendirmesini yapalım. Öncelikle bunlar halka arz olacaklar. Ecogreen yeni oldu biliyorsunuz. Bunlar yeni olan şirketlerimiz. Bakalım geçen biliyorsunuz SPK tarafından açıklama geldi. Halka arzları durdurmayacağız. Yapmaya devam edeceğiz mümkün olduğunca dediler. Adamların piyasanın likiti, piyasanın derinliği umurunda bile değil. Normalde bu kadar halka arzı kaldıracak bir borsamız da söz konusu değil. Ama yapacak bir şey var mı? Yok. Çünkü şirketler bedava krediye ihtiyacı var. Dışarıda çok yüksek marjlarda, çok yüksek maliyetlerde kredi çekmek yerine. Şimdi Pasifik Holding'e gelecek olursak arkadaşlar, şirket 1,5 liradan halka arzı olacak. 12'sinde başlıyor. 14'üne kadar 3 gün şeyiniz var.
Talepte bulunabilirsiniz. 3 gününüz var. Aracı kurum olarak konsorsiyumda lider İntegral Yatırım, aracı kurum Halk Yatırım olacak. BIST kodu PAHOL olacak. Pazar Yıldız Pazar. 4 milyar lotu var arkadaşlar pay olarak. Sermaye arttırımını 2 milyar lot olarak yapıyor. Ortaklar zaten Fatih Erdoğan, Mehmet Erdoğan, Abdülkerim Fırat olacak. Fonlar %80 yatırımda kullanılacağı iddia ediliyor. Tabii bu yıllar sonra işte halka arzdaki gelirleri istenilen işte izahnameye göre kullanılmadı. 4 milyon lira ceza kesebiliyorlar. Böyle acayip bir ceza sistemi var maalesef. Ama yapacak bir şey yok. Şu anki paylaşımlar bu yönde. %10 borcumu ödeyeceğim diyor. %10 işletme sermayesi ayıracağım diyor, diyor. %80 yatırım yapacağım diyor. Normalde böyle bir halka arz, gerçekten böyle bir halka arz olursa gayet güzel. Yani bir şirketin %10 sadece borcunu ödemek için halka arz yapıyor olması, gerisini yatırımda kullanacak olması hem ülkemiz adına genel anlamda hem de borsa adına pozitif tabii ki. Ama bakacağız, göreceğiz. %40'ını yurt dışı bireysel yatırımcıya, 1.6 milyar lotunu yurt dışı bireysel yatırımcıya, %10'unu nitelikli yatırımcı diye yüksek başvurulu yatırımcılara 400 milyon lot ayrılacak. 2 milyar lot da yurt içi kurumsala ayrılıyor. Yani yarısı da kurumsala ayrılıyor. Tabii bu işte bazen dengesizlik getirebiliyor tahtalarda. Bir de ağır bir şirket arkadaşlar. Bir miktar gidebilir. Onu en sonda özetle konuşalım ya da ya. Dağıtılacak paylar burada arkadaşlar. İşte katılıma göre bu kadar lot gelecek. İşte siz talepte bulunacaksınız. Zaten eşit dağılım. O yüzden sorun yok. Siz bir talepte bulunun. Ne kadar kişi katılırsa o kadarlık, o da 1 milyon kişi katılırsa 2000 liralık bir mal alabileceksiniz. Fiyat istikrar 30 gün. Güzel. Planlanmamaktadır yazar çoğu. Brüt halka arz gelirinin %20'sini fiyat istikrarına ayırıyor. Bu demek oluyor ki halka arzın altına düşürmeyecekler. Bu güzel. Yani en azından 30 gün boyunca böyle bir süreç olmayacak gibi görünüyor. Çünkü halka arzın %20'sini kimse bunu ayırmaz. Verirlerse de bu böyle bir alım yapılırsa bu tahta güzel bir prim yapar. Onun haricinde halka arz %20 gayet güzel. Halka arz iskontosu %25. Halka arz büyüklüğü 6 milyar TL. Mükemmel ya. Mükemmel yani. Bedava kredi. Evet. Geldik vakıfa. Vakıfla ilgili aynı eşit 225 milyon lot bunda. Vakfa şeklinde açılıyor. Arkadaşlar 14.20 fiyatımız. Burada ortakların satışları tamam vesaire. Faktoring işlemlerinin finansmanı. Tamamen aslında işletme sermayesine ayırıyor şirket. Mükemmel. Tamamen faktoring yapacak şirkette. Para yani kasaya para çekiyor. Bunu sermaye yapıyor. İşletme sermayesi olarak kullanacak demek oluyor. Bence gayet güzel bir durum. Yurt içi bireysele %60, yurt içi kurumsal, yurt dışı falan ya da nitelikli yatırımcıya da payı ayrılmamış. Mükemmel. %40'lık kurumsal var sadece. O da artık olan normaldir. Bu bilançoyu birazdan beraber bakacağız zaten. 30 gün, bu da güzel. Brüt halka arzın %10'u kadarını ayırmış oluyor. 30 gün fiyat istikrarı sağlayacak. 3.2 milyar TL'de vakıf faktoringin halka arzı var. Şöyle bir farklılık var. 4 milyar lot çok ağır bir lot arkadaşlar.
225 milyon lot. Bu tabii ki fiyatla çarpılıp piyasa değeri olarak bakmayın bu olaya. Lot ne kadar az olursa, ne kadar az olursa, mesela 50 milyon lotluk bir şirket halka arz olduğu zaman onu toplamak, onu hareket ettirmek, onu trade etmek, onu işte trende sokmak daha kolay oluyor. Bu tarz baba şirket, ağır şirketler işte en son ne halka arz olmuştu ya, çok Gülermak'tı değil mi? Bu da büyük bir sermayeli bir şirket. İşte halka arz oldu 130 lira, 180 lira. Yine istikrarlı bir şirket ona bakarsanız ama ya baktığında %40'lık bir prim var. Hani öyle tavan tavan gidebilmiş bir şirket de değil. Ha, uzun vadede yavaş yavaş da gidebilir. Bu tarz şirketlerde de aynı süreç olabilir ama neticesini tabii ki beraber göreceğiz. Şimdi Pasifik Holding'in geldim bir şöyle değerleme raporunu falan okumak istedim arkadaşlar ama daha çok sizlere tabii kısa bilgiler, hap bilgiler vereceğim sıkmamak adına. Öncelikle halka arzımızda bir gelir tablosuna bir bakalım. Arkadaşlar şirketin satışları her sene düşmeye devam etmiş. Yani 7.6 milyar liradan 3 milyara düşmüş. 3'ten 500, 500'den 300 bu senede ilk çeyrekte. Gerçi bunlar yıllıkta baktığımızda 2024'e doğru yaklaşacaktır bu karımız ama yine düşmüş olacak. O belli. Yani iki katına gitse 340 halde 400 milyon olsun. Satışlarımız azalmış. Bunu görüyoruz istikrarlı bir şekilde. Hasılat kısmı zaten o şekil. Maliyetler tamam. Maliyet de çok düşmüş durumda şu an itibariyle. Zamanla maliyet de çok yüksek. İşte şirketimizin net esas faaliyet karı. Bunun içerisinde böyle net esas faaliyetten gelir, giderler, gelirler yok. Tamamıyla net esas faaliyet tarafı var arkadaşlar. Burada mesela baktığımızda şirketimizin brüt karı 113 milyon görünüyor ama net esas faaliyette zarar görünüyor. Burada 35 milyonluk bir zarar açıklanmış son iki çeyrekte. Bir geçen seneki iki çeyreğe göre baktığımızda 77 milyon kar varmış. Bu sene zarar açıklanmış arkadaşlar. Bu tabii ki totale baktığımızda şirketin aslında karlılığının çok ciddi manada düşmeye devam ettiğini gösteriyor. Çünkü 2024'ün sonunda da 44 milyon zarar varmış. 2023'ün sonunda 800 milyon kar var. 2022'de 2.1 milyar liralık kar var. O yüzden baktığımızda durum bu. Esas faaliyet diğer gelirler kalemlerine falan baktığımızda tabii işte esas faaliyetten diğer gelirler kısmı 800 milyon. Burada tabii bu kısım incelenmeli. Yani bunun detayına girmek lazım. Neye göre abi? Hani 20 milyon, 11 milyon, 25 milyon, 18 milyon, 861 milyon gibi bir kar göründüğü için burada 534 milyonluk kar var gibi görünüyor esas faaliyet tarafında. Bir dönem net karı da totalde finansman gelirleri 800 giderleri. Mesela burada da net parasal pozisyon kazançları tarafında 2.3 milyar lira var. Dönem net karı 2.1 milyar lira görünüyor arkadaşlar. Bunları eklediğimizde ama net esas faaliyette zarar açıklamış bir şirket. Bunu da özellikle söyleyeyim. Vakıfa geldiğimizde de arkadaşlar vakıfın da şöyle bir detayına girelim.
Finansal tablolar kısmını bulayım hemen. Burada çok geçmişe kadar yok. Sadece geçen senenin ikinci çeyreğiyle bu senenin ikinci çeyreğini kıyaslayacağım. Yani bütün tablolara tek tek girmek istemediğim için sizlerle beraber bunu inceleyelim. Şimdi 1 Ocak 30 Haziran 2025 ile 1 Ocak 30 Haziran 2024'ü değerlendiriyorum. Esas faaliyet gelirlerimiz, faktoring gelirlerimiz alt 4 nokta, zaten alt kalem olarak faktoring gelirlerimiz 6.9 milyardan, bu milyon mu? Yok, bin lirası. Tamam. Aynen öyle. 6.9 milyardan 4.9 milyara düşmüş arkadaşlar. Burada giderlerimiz 5'ten 3'e azalıyor. Brüt kar tarafı 1.1 milyardan bu sene brüt kar tarafı 1.3 milyara çıkmış. Esas faaliyet vesaire giderlerinden sonra evet 1.2 diğer faaliyet giderlerimiz var. Ardından net faaliyet karımız geçen seneye göre 1.2 milyar civarında. Dönem net karımız bütün her şeyi vergileri vesaire düştükten sonra 875 milyonmuş. Bu senede 881 milyon olmuş. Yani faktoring tarafında karlılıkta bir azalma olmamış arkadaşlar. Bunu özellikle söyleyeyim. Önemli. Ha, bir önceki döneme göre mesela ikinci çeyrekte de aslında biraz güç kaybını yapmasına rağmen birinci çeyrekteki farkla kapatmış durumda ve hatta bir tık da üzerinde hareketini sürdürüyor. Dönem net karımızda bir artışımız var. Bunu söyleyeyim. Esas faaliyet tarafı da zaten şirketin sağlam. O tarafta da brüt kar veya esas faaliyet karlılığı da gayet güzel. Karlı bir şirket olduğunu görüyorum arkadaşlar. Tabii aşırı detaylara da girmedim. Bunların tek tek aslında okuyup değerlendirmem lazım ama sizleri de bu videoda sıkmak istemiyorum. Zaten alacağımız hap bilgileri alıyoruz burada. Yani şirketin mesela vakıf tarafında şirket gayet güzel karlılık, esas faaliyet tarafında da diğer tarafta da karlı olduğunu görüyoruz daha doğrusu. Düşünüyoruz kalmadı artık. Bağımsız denetim raporunu okuduk ve finansal tablolara baktık, gelir tablosuna baktık ve burada gördüğümüz kalemlerde geçen seneye göre bir tık daha da performansın arttığını görüyoruz. İkinci kısım faktoring şirketleri arkadaşlar bir tık torpilli. Bankalar, faktoringler, finansal kiralama şirketleri. Bunlar biliyorsunuz enflasyon muhasebesinden muaflar bu sene tamamıyla. Bu da faktoring firmalarını güzel bir primleme getirmişti. O yüzden faktoring firması olarak da bu gruba alınabileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda Pasifik tarafına geldiğimizde şirketin diğer kalemlerle ciddi karda göründüğü 2.1 milyar civarında neticede bir kar var ortada. Bu karı görüyoruz. Lakin esas faaliyette zarar ettiğini görüyoruz. Bu da birazcık tabii ki sektörel olarak da önemli. İşte gayrimenkulleri olan bir şirket vesaire. GYO'lar zaten ister istemez zayıf geliyor. Ama Pasifik tarafı da şöyle bir avantajı var. Vakıfın şöyle güzel bir avantajı var. Kurum olarak baktığımızda kamu. Kamu arkasında olması bu şirketi bir şekilde rahatlatıyor. Hatta şöyle kurumsal bakalım.
Hakkımızda burada yazıyor mu? Evet, bakın Vakıflar Bankası %92 zaten. Finansal kiralama halka arz olan Vakfin şirketimiz de biliyorsunuz halka arz şirketlerimizden. Onda %3.79 bu şirkete. Yani sermayenin tamamı kamu arkadaşlar. Kamu olması da arkada tabii ki bir güç getiriyor ister istemez. Ama Pasifik tarafının avantajı da şu arkadaşlar. Bakın Pasifik yazın. 3 tane halka arz yapmış bir şirket zaten. Pasifik Eurosa'yı yapmış, Pasifik Gayrimenkul'ü yapmış, Pasifik Teknoloji yapmış, Pasifik Holding'i yapmış. Yakında Pasifik Tarım'ı da yapar, Pasifik Enerji'yi de yapar, yapar da yapar. Çünkü adamlar istediği gibi halka arz yaptılar şu son birkaç senede. Dördüncü firması giriyor Pasifik ama ana firma olarak giriyor buraya, holding firması olarak. İştirakleriyle uyumlu hareket edeceğini düşünüyorum ben, onu da söyleyeyim. Yani Pasifik genel itibariyle de mesela Pati'ye geldiğimizde, evet bakın burada tavan serisi yapmıştı. Ardından şimdi çanak tamamlamaya çalışıyor. Halka arzının üzerinde. Pasifik Gayrimenkul'e geldiğimizde Pasifik Gayrimenkul 2022'de halka arz oldu. Bu da işte 80 kuruşlarda 90 kuruşlarda halka arz oldu. Bugün 3 lira. Başka ne vardı? Bir de Paseo var. Paseo tarafına geldiğimizde zaten bu muazzam sürüldü arkadaşlar. 6 liradan 130 liraya geldi. Pasifik Holding bu kadar rahat hareket ettirilemez. Bunlar daha sığ tahtalardı. Ama o da tecrübelerinden diyelim tırnak içerisinde tecrübelerinden kaynaklı yine de prim yaptırılabilir orta ve uzun vadede Pasifik Holding açısından. Bütün değerlendirmelerim ve fikirlerim bu yöndeydi. Halka arzlara katılınabilir arkadaşlar. Eşit dağıtım olduğu için bunlarda böyle bir benim elime fazla mal kaldı, şöyle oldu gibi bir durum söz konusu değil. Aynı zamanda 30 gün bir vaat var. Bakın bunları bilerek gösteriyorum sizlere. Çok önemli. 30 günlük bir vaat var. Burada fiyat istikrarı sağlayacağım. Yani halka arz ettiğim fiyatın altına düşürmeyeceğim diyor firma. O yüzden ben bu halka arzların ikisine de katılınabileceğini düşünüyorum. Tabii şöyle düşünenler ayrı. Kardeşim ben mi fonlayacağım sizi ya? Ben mi size kredi vereceğim? Pasifik'in zaten 3 firması borsa halka arz olmuş. 4.'ye mi katılacağım? Bu sizin şahsi fikriniz olur. Buna tamamen saygıda gösteririm. Ama ben almayı düşünüyorum diyenler açısından eşit dağıtım, 1000 liralık 2000 liralık bir alım yapacaksınız. %100 yapsa en son Eco Green'de söyledim. Tavan tavan gidebilir diye biliyorsunuz. Bakın. Şirket kaçıncı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. halka arzın tavanını yapıyor. Bir tane daha yapsa %100 yapmış olacak. Yani 1000 liralık mı aldın? 2000 lira. 2000 lira mı aldın? 4000 lira. Kardeşim 2000 liran Herhangi bir işte, tamam mı? Herhangi bir işte 7 günde 4000 lira olamaz zaten. Doğuramaz. O yüzden ha bu kadar gidebilirler demiyorum asla. Sadece bu taahhütlerin olması, şirketlerin karlı olması, Pasifik'in tecrübesinin, vakıfın da kam olması sebebiyle hareketlenme ihtimalleri olduğunu düşünüyorum. Bu benim değerlendirmelerim arkadaşlar. Detaylı artık tabiri caizse yatak odalarına kadar girerek analizlerimizi yapmış olduk. Gerisi sizde. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.